Müyesser Yıldız, Zor dostum zor. Erdoğan'ın Suriye'deki terör örgütlerine yönelik yeni bir operasyon mesajı vermesinin üzerinden tam tamına yüz beş gün geçti. Geçen süreçte bu konu sorulduğunda hep hazırlıklar biter bitmez bir gece ansızın gelebiliriz karşılığını verdi. Ancak gerçekte niye bir gece ansızın gidilemediğini hepimiz biliyoruz. Çünkü A B D izin vermedi, vermiyor. Sadece o değil, Rusya, İran ve Suriye'de. A B D izin vermediği gibi Erdoğan'ın tüm şikayet ve sızlanmalarına rağmen geçtiğimiz günlerde Kuzeydoğu Suriye temsilciliğine Nicholas Granger'ı atadı. Granger'ın ilk işi de Suriye'ye gidip P K K'lı teröristler ve Barzani taraftarı partilerle görüşüp Kürtler arası diyalog ve Türkiye'nin olası operasyonunu konuşmak oldu. A B D'nin Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimine desteğini tekrarlayan Granger, Türkiye'nin saldırılarına ilişkin olarak da birçok mektup gönderip bunları kınadıklarını anlattı. Ve yine A B D birkaç gün önce Kamışlı'da üçüncü askeri üssünü kurdu. Dün de A B D Dışişleri Bakanlığı'nın bölge sözcüsü Warburg, Türkiye'nin olası operasyonu için bölgede her türlü yeni askeri harekat A B D ve müttefiklerinin IŞİD'in yok edilmesine yönelik mücadelesini zayıflatıyor. Bölgede askeri operasyonlar tüm prensiplere aykırıdır ve A B D kuvvetlerini de tehlikeye atıyor. Bu yüzden tüm taraflara gerginliği bitirme çağrısında bulunuyoruz açıklamasını yaptı. Bunları hatırlatmamızın sebebi Erdoğan'ın şimdi Yunanistan için bir gece ansızın gelebiliriz demesi. Sebebi malum. Yunanistan'ın Ege'de NATO görevi yapan ki bu konuda NATO'dan hala bir ses yok, F on altılarımıza radar kilidi atması. Erdoğan geçtiğimiz Haziran'da da şöyle bir çıkış yapmıştı. NATO içinde her bakımdan en yüksek bedeli ödeyen müttefik olarak son iki yıldır askeri heyet toplantı davetlerimize cevap dahi vermeyen Yunanistan'ın kışkırtmalarını soğukkanlılıkla karşıladık. Ancak bu sabrımızın ve soğukkanlılığımızın muhatabımız tarafından yanlış anlaşıldığını görüyoruz. Türkiye kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemez ama kendi hakkını, hukukunu da kimseye çiğnetmez. Beraberinde Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet eden Erdoğan, şaka yapmıyorum, ciddi konuşuyorum. Özellikle bu millet kararlıdır ve bu millet bir şey söylerse ardını da takip eder diye de eklemişti. Bu konuşmanın üzerinden de seksen dokuz gün geçti. Ama Yunanistan her defasında arkasına A B D, A B ve NATO'yu alıp bildiğini okumaya devam etti. Sadece iki örneği aktaralım. Temmuz ortasında Yunanistan'ın İsrail füzeleri alacağı ve bunu Türkiye'ye yakın konumdaki adalara konuşlandıracağı duyuruldu.
Ankara ne yaptı? İsrail'le ilişkilerin seviyesinin yükseltilip karşılıklı büyükelçi atanacağını müjdeledi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının medyamıza daha dün verdiği bilgilere göre Yunanistan geçen sene askeri deniz ve hava araçlarıyla Türk hava sahası ve denizinde toplam bin altı yüz on altı ihlal ve taciz gerçekleştirmiş. Taciz ve ihlaller son sekiz ayda geçen yılın aynı dönemine göre artarak bin yüz yirmi üç olmuş. Binlerce ihlal karşısında acaba Atina'ya kaç nota verildi ki? Erdoğan'ın Yunanistan'la ilgili son açıklamalarını irdeleyelim. otuz Ağustos Zafer Bayramı programında milli mücadele sırasında birileri tarafından sırtı sıvazlanan Yunanistan'a verdiğimiz dersi hatırlatıp, hep söylediğimiz gibi Yunanistan bizim ne siyasi, ne ekonomik, ne de askeri olarak dengimiz ve muhatabımız değildir. Tıpkı bir asır önce olduğu gibi bugün de Yunanistan'ı kullanarak ülkemizin vaktini ve enerjisini boşa harcatmaya çalışanların asıl niyetlerini biliyoruz dedi. Devamında F on altılarımıza radar kilidi atılmasının aslında bize değil NATO'ya ve müttefiklere meydan okuma olduğunu vurguladı, sonra da şöyle konuştu. Yunanistan'ın adalara üsler tesis etmesi, kurması Türkiye için hiçbir zaman anlam teşkil etmez. Burada düşünmesi gereken Yunanistan'a bunca desteği verenler kendileri bundan sonra ne yaparlar onu bilemem. Çelişkiler ortada. Bir yandan Yunanistan'ın muhatabımız olmadığını, arkasında dış güçlerin olduğunu belirtiyor, öte yandan Yunanistan'ın aslında bize değil NATO'ya ve müttefiklere meydan okuduğunu söylüyor. Sonra da dönüp onlar düşünsün diyerek bu güçleri uyarıyor. Bir diğer önemli nokta Yunanistan'ın yıllardan beri Türkiye ile aramızda sadece kıta sahanlığı sorunu var diyerek diğer konuları uluslararası hale getirdiği, A B D, A B, B M'den de destek aldığı malum. İşte Erdoğan, Yunanistan bizim muhatabımız değil söylemiyle bu tezi kabullenmiş olmuyor mu? Devam edelim. otuz Ağustos'tan dört gün sonra Teknofest Karadeniz iki bin yirmi ikide yaptığı konuşmada bu defa şu sözlerle açık açık A B D'yi suçladı. FETÖ şimdi nerede? Pensilvanya'da. Kimin beslemesi? Amerika'nın. Kimin dost, kimin de karşımızda olduğunu iyi bilmemiz lazım. Şu anda bu Amerika Dede Ağaç'a Yunanistan'a silahları gönderiyor mu? Uçakları gönderiyor mu? Oradan S üç yüzlerle bizi tehdide kalkışıyor mu? Ardından Yunanistan'a şöyle rest çekti. Ey Yunan, bak tarihe bak, tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur. Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var, İzmir'i unutma. Adaları işgal etmeniz falan bizi bağlamaz. Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz. Hani Yunanistan muhatabımız değildi, Yunanistan muhatabımız veya değil. Onun asıl patronu A B D ve NATO olduğuna göre bir gece ansızın gelmemize izin verirler mi? Suriye'deki gibi.
En acısı ne biliyor musunuz? Böylesi hayati meselelerde bu çıkışların içeride de dışarıda da ciddiye alınmaması. Baksanıza Yunanistan medyasındaki şu yorumlara. Hükümet yetkilileri Türkiye ile yüksek tansiyonlu bir döneme hazırlandılar ve bu sürecin en erken Türkiye'de Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlere kadar da bu tansiyonun sürmesi bekleniyor. Yunan yetkililer bu tür açıklamaları saçma buluyor ve Türkiye kamuoyuna yönelik olduğunu düşünüyor. Daha önce de yazdık. Acaba Yunanistan'daki bu rahatlık ve pervasızlığın başta gelen sebebi daha iki bin iki yılında Erdoğan için yıllardır ilk kez Atilla ile görüşmedik tespitini yapmaları olabilir mi? Müyesser Yıldız.